Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Döner Efsanesi bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. Döner Efsanesi'nde Hoff dönerleri yapmaya kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Önceki bölümde sizlerle birlikte altmışıncı günlerden yetmiş ikinci güne kadar başarılı bir şekilde gelmiştik. Oyun ilerlememiz şu anda yüzde yetmiş iki. Bu bölümde kalan yükseltmelerin bazılarını gerçekleştirecek. Aynı zamanda da dükkandaki müşteri sayısında yapacağımız altı binlik yükseltme ile birlikte handa burada beşe çıkartacağız sevgili dostlar.
Bu duvarı yıkın.
Aynı zamanda burada gördüğünüz gibi ekstradan basbosayı açacağız. Ve eğer iyi para biriktirirsek de, ki biraz para biriktiririz, içecek makinesini açmayı planlıyorum. Hakkımızda hayırlısı. Daha fazla Döner Efsanesi videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmaca bir beğeni yapmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda videoların daha fazla öne çıkmasını isterseniz de hype puanı göndermeyi de ihmal etmeyin. Beğenileriniz ve yorumlarınız da fazlasıyla aynı zamanda önemli tabii ki. Şöyle direkt olarak malzemelerimizi alalım o zaman. Ardından da şöyle dolduralım. Ve ardından da hızlı bir şekilde dönerlerimizi yapmaya başlayalım. Bakalım başımıza neler gelecek. Dediğim gibi en son yetmiş ikinci gündeydik. Çalışma süremiz artık beş dakikanın üzerinde. Böyle olduğu için de tabii ki biraz tempoyu hızlandırmamız gerekiyor. Bakalım, e, göreceğiz. Yani kolay olmayacak kesinlikle. Malum artık iyicene oyun hızlanmaya başladığı için, çok fazla müşteri geldiği için, hızlı geldikleri için aynı zamanda hızlı olmamız gerekiyor. Şurada iki tane döner isteyen bir arkadaş var. Ver. Aha da bu arada mahkum kaçakçısı da gelmiş. Hoş geldin abi, hoş geldin. Sana hemen teslimatı yapacağım. Ama öncesinde şu hanımefendiye bir teslimatımızı yapalım. Gayet güzel. Şu anlık gayet iyiyiz. Aha Habibi abi de geldi bu arada. Sen bir tane istiyorsun, sen de bir tane istiyorsun. Güzel. Şu anlık iyiyiz. Problem yok. Amca hoş geldin. Al abi, seni direkt yollayalım hatta. Şu abiyi de yollayalım. Sporunu yapsın, cimine gitsin, egzersizini yapsın, çalışsın etsin. Oyalanmasın burada boş boşuna. Burada boş boşuna vakit kaybetmesin. Direkt yollayalım kendisine. Direkt eksiksiz bir şekilde. Hızlısından. Al abicim. Al. Bana öyle bakma bu arada sen. Sen özellikle. Özellikle sen bana öyle bakma. Çok kötü bakıyorsun abi. O kadar kötü bakıyor ki. <laughs> Neyse.
Emrinizdeyim.
Hemen yeni siparişler. Yeni parçalar. Yeni malzemeler. Zaten artık bu arada gördüğünüz gibi hırsız derdimiz kalmadı. Çünkü paraları otomatik olarak topluyoruz. En sona yükseltmeyi de yapmıştık. Aynı zamanda da yanlış hatırlamıyorsam bir de dükkanın, e, fayanslarını yenilemiştik. Bunu yapmamızla beraber daha çok para kazanmaya başlamıştık.
Bu da tabii ki de bayağı bir işimize yarıyor. Fazlasıyla hem de. Habib abi yine gelmiş bu arada bu sefer. Bayağı bir fazla sipariş vermiş. Ama kendisinin dönerini hemen vermeyeceğim. Önce şu abla. Ardından şu mapushane abi. Direkt hızlısından. Şuradan da bir içli köfte artı meyve suyu ile iki döneri vereceğiz ama birini verebildik. Hemen yenilerini yapayım. Patates de koy. Allah'tan var ya Fransız patateslerini falan da otomatik, e, veriyoruz artık. Hani öyle güzel de bir nokta var. Şöyle. Yok abi, kızmak falan yok. Kızmak falan yok abi. Sinirlenmeye gerek yok. Sinirlenmeye gerek yok. Arada ufak tefek gecikmeler olabilir. Ya o kadarına da takılmayın bir zahmet. O kadarına da takılırsanız zaten ooo bizim işimiz yaş. Kaçamazsın bu arada. Teyze al. Beklemesen. Çocuklarına falan yetiştir döneri. Hoff dönerleri tam gaz, en yüksek kalitede, en güzel bir şekilde hizmetini vermeye, lezzet sunmaya, lezzet dağıtmaya devam ediyor, evet. Arada tabii nar ekşisi falan atmıyoruz ama olur öyle şeyler ya. Öyle şeyler de oluversin değil mi? Şöyle. Amcayı da yollayalım. Abicim ne biçim bakıyorsun bu arada ya? O gözler ne öyle? Abla o gözler ne? <laughs> Korkmaya başladım ben. Hiç bu kadar dikkat etmemiştim kendisine. Yolluyorum o yüzden direkt. Amca hoş geldin, al direkt. O kadar hızlı veriyorum ki dönerlere. O kadar hızlı teslim ediyoruz ki bir yandan da. Hiç beklemiyorlar. Sıfır bekleme. Sıfır vakit kaybı. Dur abi şunu direkt yollayalım. Dilenci abi. Tamam. Tamam ya, okey. Yeterli. yetmiş ikinci gün için. Ya iki bin paraya ulaşmışız zaten. Çok iyi kastık. bin dört yüz altmış altı artı yedi yüz otuz üç ile beraber yaklaşık iki bin iki yüz para kastık bir günde. Ee, o zaman Pasparosa'yı açalım. Direkt aradan çıkardık. Bu nasıl oluyor şimdi? Kaç parça basbosa istersiniz? Keşke toplu alabilsek ya. Toplu alamamak biraz, e, problemmiş. Ama, e, çok da problem değil. Tam yirmi altı tane yeterli. İçecek, e, makinesini hemen açmayacağım. E, en azından bir yetmiş altıncı yetmiş yedinci güne kadar bekleyeceğim. Hadi o da ne olur ne olmaz diye. Çünkü ilk denemelerimde bayağı bir problem yaratmıştı bana. Bu arada oyunun yüzde yetmiş beşini tamamlamışız. O zaman bir gün daha oynayalım.
Sonrasında videoyu yavaştan durdurmaya başlayacağım. Hani o şekilde oynayacağım. Çünkü şey yapmak istemiyorum hani. Adını siz söyleyin. Tempo kaybı olmasını istemiyorum. Aynı zamanda artık oyunu da bitirmek istiyorum. Yeni oyun serilerine falan geçmeyi de çok istiyorum. Hem aynı zamanda bu arada yakın zamanda arkadaşlar Şubat sonlarında İyi Pizza Güzel Pizza oyunun yapımcıları Tap Blaze yani. Yeni oyun çıkartıyor, evet. Bu sefer iyi kahve güzel kahve. Yani bu sefer de kahve yapıyor olacağız. Pizza yaptık. Döner şu anda yapıyoruz. Döner firmamızın da Nirvana'ya ulaşmasıyla beraber arkadaşlar artık e, kahve işine gireceğiz. Artık espresso'dur, cappuccino'dur falan bir şeyler yaparız. Bakalım orada neler yapacağız. Valla e, Hoff olarak, HoffAdam olarak işletmelerimiz muazzam performans gösteriyor. Ve kelimenin tam manasıyla lezzet artı kalitemizde şov yapıyoruz. Dilenciden de para almadım bu arada. Gerek duymadım desem inanır mısınız? Bence inanmazsınız. Haklısınız da. <laughs> Haklısınız bu arada. Kesinlikle ve kesinlikle. Aa, orada küçük bir gözümüzden kaçtı. Olur öyle şeyler. Yani bunlar olabilecek şeyler. Çok da şey değil. Bir müşteriden bir şey olmaz. Zaten çok da bir şey e, servis etmedim diye hatırlıyorum. Çok güzel bu arada. Dört müşteriyi aynı anda tek seferde yolladık. Şu an gayet başarılıyız ya. Hani içecek e, makinesini artık e, açmamızın zamanı gelmiş. Onu açmamızla beraber zaten çok daha fazla para kazanacağız artık. Yani direkt hayvan gibi para kazanacağız. Yani tempoyu da hızlandırmanın vakti geldi. Çünkü aynı şeyleri yapmaya başladık ya. Bir de ben alıştım. Artık hani makine tüfek misali pata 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 ve servis ettiğimiz için bizim açımızdan sıkıntı olmaz. Şöyle. Yani sadece müşteri kaçırmayalım yeter. Fransız patatesi iki tane. İkişer tane istiyorsunuz yalnız ha. Bu sefer değil bu arada. Bu sefer kaçamazsın. O bir kere olur. Hani kolay kolay ben paramı almadan iş yapmam ama arada olur öyle şeyler. Ufak tefek. Direkt bu arada dükkanda olmadan iyicene.
Sorun değil.
Bence de sorun olmasın, evet.
Şöyle küçük çocuğu da aradan çıkardık. Şöyle. Ama abi şöyle bir sıkıntı var ya. Hani biz şimdi birden fazla malzeme, yani birden fazla şey veriyoruz ya. İşte meyve suyu olsun. İşte onun dışında başka ne olsun. Fransız patatesi olsun, içli köfte olsun. Biraz şey oluyor hani. Kaydırmak, sürüklemek sıkıntı oluyor. Onun dışında tempo problemi yaşamıyoruz. Benim en büyük korkum beşinci müşteriye ulaştığımızda, yani dükkanı genişlettiğimizde onu nasıl idare edeceğimiz. Sonuçta dükkan daha fazla genişleyecek. Yani tek korkum o şu anda. Onun dışında herhangi bir çekincem yok. Patatesini al ablacığım. İçli köfteni de al. Güzel. Herhangi bir tempo problemimiz yok onun dışında. Bu arada elli saniye kalmış. Oo, sen ne kadar fazla şey istiyorsun dilenci ya. Parayı mı buldun, ne yaptın? Parayı bulmuş gibi hareketler yapıyor ya. Doymuyor ya. Vallahi da billahi da doymuyor.
Tabii ki.
Şöyle yeni malzemelerimizi alalım da. Stokta malum direkt olarak tükeniyor. Direkt yok satıyoruz ya. Öyle bir yok satıyoruz ki ama. Yetişmiyor resmen. Malzemeler yetişmiyor. Neyse ki eğer meyve suyudur, şudur budur. Patates başına ekstra böyle bir ücret verme olayı yok. İyi pizza güzel pizzadaki gibi. Hep malzemeler için belli miktarda para ödüyoruz falan ya. O, o bayağı bir şey oluyordu. <laughs> O biraz masraf yaptırıyordu. Ama onun dışında problem olmuyordu. Neyse bugün kırk müşteriye bu arada servis yaptık. kırk. Bir tanesinden de bir tane dilenciden de para almadık. Yoksa iki bin dört yüzden fazla para kazanabilirdik. Neyse, e, ben bir videoyu durduracağım. yetmiş altıncı güne kadar oynayacağım. Kaldığımız yerden tam gaz yetmiş altıncı günde yeni içecek makinesiyle beraber devam ediyor olacağız. Evet, kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Bu arada üç dört gündür arda arda kırk müşteri kırk müşteri teslimatımızı yapıyoruz. Hizmetimizi veriyoruz. Ve en yüksek paraya ulaştık şu anda günlük kazançta iki bin altı yüz altmış dört. Mua! Çiçek. E artık sırada içecek makinesini alma vakti bence artık geldi.
Döner yedik.
Hadi bakalım. Aldık. Açtık şu anda. iki bine ne oluyor? Çok iyi bir kola makinesi, bardakları daha hızlı doldurur. Tamam. Ee, onun dışında en iyi kola makinesi düğmeye basarak bardakları doldurur. Ee, bardak abi, bardak. Elle çekmenize gerek yok. Kendi kendine kola makinesine gider. Mantıklı. Yaptık. Ee, kupa kola makinesine gider ve otomatik olarak kola ile dolar. E, mükemmel.
Piyasadaki en iyi ko-
Bu tek düğmeye basınca direkt olarak dolduruyormuş. Yani bu yükseltmeyi de yaptığımızda kola makinesiyle işimiz tamamen bitmiş olacak gibi duruyor. Yani inşallah yapabiliriz. Belki hatta yeterince iyi oynarsak tek günde bile tamamlayabiliriz. Yani tek günde bile yeterli parayı kasabiliriz. Ve oyunun yüzde seksen beşine geldik. O zaman let's go.
Evet, hakikaten de otomatik olarak dolduruyor. Güzel. Hani bayağı iyi e, para kastıktan sonra bir de bunu yapmış olmamız bizim açımızdan ekstra iyi. Yani kola istemedikleri sürece, içecek istemedikleri sürece çok aslında ciddi bir problem yok. Vallahi e, çok iyi para kazanacağız bundan ya. Ben hissediyorum. Hissediyorum yani. Hatta yani bardağı fullledik ya, direkt olarak hatta yani hiçbir e, değişiklik, bir farklılık olmamış gibi hissettiriyor.
Anlaştık.
Yani tek sıkıntı şu anda alışmak. O kadar da olur yani. O kadar da olur. Sadece masada çok fazla şey oldu, o kadar.
Sorun değil.
Tamam, süper. Bundan sonrasında zaten videonun başında da söyledim sevgili arkadaşlar. Bundan sonrasında da artık müşteri sayısını beşe çıkartacağız. beşe çıkardıktan sonra ne kadar para kazanacağımızı ben çok merak ediyorum. Onu da yaptığımız anda zaten o yani güllük gülistanlık yaşayacağız artık. Güllük gülistan işletmemize devam edeceğiz. Kalitemizden asla ödün vermeyeceğiz. Tıpkı hiçbir zaman vermediğimiz gibi. Ama yani şu olayı ben anlamıyorum abi. İki tane içecek istemek nedir? Bir de aynısından.
Hemen geliyorum.
Bir de aynısından istiyorlar ya. O birazcık hani. Sadece o. Onun dışında hiçbir mesele yok. Hiçbir problemim yok.
Herhangi bir fazla sandviçi ben ödeyebilirim.
Baksanıza abi şuna. Aynı içecekten iki tane istiyorlar ya. Sadece o uğraştırıyor. Onun dışında herhangi bir mesele yok. Neyse, çok da şey değil ya. Alışırız. Hallederiz. Üstesinden geliriz. Bizim açımızdan mesele yok. Dilenci kaçamazsın bu arada. İyi para kazandırıyorsun çünkü artık. Artık bayağı iyi para kazandırıyorsun hem de. Kazancımızı da ciddi oranda fırlattık. Arttırdık. Şöyle. Ama hakikaten beş kişiye çıkma zamanı gelmiş. Dükkanı iyicene büyütmenin vakti gelmiş. Bakalım yükseltmeyi yaptıktan sonra ne olacak içecek makinesinde? Yani tek tıkla dolduru falan diyor da. Nasıl yani tam olarak? E zaten doluyor direkt. Ama daha hızlı dolduracağı o ayrı. O ayrı zaten. Ama işte biraz sürüyor. Muhtemelen onu kastediyor oyun bize. Bakalım göreceğiz. Şunu ver önce. Sen de şunu al. Yine malzemelerimizi alalım. Çok güzel. Şey yok bu arada. Yani müşteri kaybı yok. Müşterileri bekletmiyoruz. En fazla üç müşteri olduğunda biz zaten siparişi vermiş oluyoruz.
Gördüğünüz gibi. Ama o ne abi? Aga o ne? Bu ne? Fransız patatesi. Bir de içli köfte de isteseydin yanına. O az olmuş kanki. Adam her şeyden ikişer ikişer istiyor ya, inanılmaz. O neymiş ya? Dilenciyi direkt aradan çıkar. Bu arada hala pasport sarayı hiç kullanmadık. O kadar rahat teslimat yapıyoruz ki. O kadar rahat servis ediyoruz ki. Hani nar ekşisi problemi falan da yaşamıyoruz hatta. Normalde ben unutuyorum ya biraz. Hani o bile problem olmuyor artık. Sadece dediğim gibi bir tık tempoda birazcık yavaşlayabiliyoruz. O, o kadar da olu, oluversin ya. Al yani, çok da bekletmeden hazır olduklarında hepsini veriyorum. Dönerlerin olsun, içeceklerin olsun, içli köftenin olsun, meyve suyu olsun. Bak abi, mükemmel bir şekilde hizmetimizi gerçekleştiriyoruz. Yani böyle hizmet dünyada yok arkadaşlar. Böyle hizmet dünyada yok. İsterseniz YouTube kanallarına bakabilirsiniz yani. YouTube kanallarına da bakabilirsiniz. Böyle hizmet yok yok. Böyle hizmet olamaz da zaten. İnsan gibi çalışmıyoruz ki. Şunu al artık. Ya oradaki parayı alamadım ama ya. Oradaki parayı alamadım. Neyse bir şey olmaz. kırk bir müşteri bu arada rekor. Kazançta da rekor. Yani o kadar normal, içecek makinesi iş yaptık çünkü. Ee, artık onu da fullleyebiliyoruz. Evet, iyi para kazandığımız için
Piyasadaki
en iyi kola makinesi bardakları doldurur. Tek, tek basışta. Peki. O zaman bir gün daha oynayalım. Ha. Tıklarsak direkt olarak dolduruyor. Hani kardeşim ben beklemek istemiyorum, direkt, e, içecekleri vermek istiyorum dersek tıklayarak anında dolduruyor. Yani bir saniyede dolduruyor. Bakın. Çok iyiymiş. Ama bu biraz fazla. Daha ilk müşteri dalgasından. O ne abi? O neymiş ya? Tamam ya, hiç tıklamaya da gerek yok. Direkt hallediyoruz. Ama, eee, biraz fazla geldi müşteriler. Bir tık fazla geldiler. Olur ya. Gelin abi, gelin gelin. Sabaha kadar gelin. Sabaha kadar gelebilirsiniz. Hiç sorun değil. Aynı çalışanımın dediği gibi. Sorun değil. Yok öyle demiyor. Sorun değil. Tamam, ben bir daha ses şey yapmayacağım abi. O, o konuda net bir karar verdim.
Ama iki tane içecek istemelere. Ya iki içecek biraz fazla ya. İki içecek bir tık e, ağır. Ya iki içecek dediğim aynı içecekten hani. Farklı olurlarsa yine mesele yok. Ama artık hızlı doldurduğumuz için o da çok e, mühim değil. Çok da dert sayılmaz. Meyve suyu bitti bu arada. Yani keşke içecek makinesi gibi düzenli olarak meyve suyu da verse. Direkt tak diye verse böyle. Baksana abi şuna ya. beş tane istek mi olur ya? Pastaneye mi geliyorsun, markete mi geliyorsun belli değil. Al kolayı da al git. Al kolayı git. Bazen de saymıyor oyun. Baba şuna bak, şuna şuna. Şu dilenciye bak, dilenciye. Kaçabileceğini mi sanıyorsun? O kadar şey aldıktan sonra ben izin vereceğim mi düşünüyorsun? Sen yani tek gelişte o isteklerle beraber bana yüz dolar kazandırıyorsun. yüz dolar. yüz dolar çok iyi para abi. Muazzam para bu arada. Oha. Abicim sen niye madem içecek isterken yanına meyve suyu da istiyorsun? Hani madem gazlı bir şey içiyorsun, meyve suyu ne alaka? Eve mi götürüyorsun? Ne yapıyorsun? Oğluna mı veriyorsun? Çocuğuna mı veriyorsun? Şey olsun diye mi? Ee, yemek çantasını atmak için falan mı? Beslenme çantası niyetine. Yani bu normal değil çünkü o kadar yiyip içmek. Tek seferde. Hani gerçekten normal değil. Bu müşteriler hiç normal davranmıyor abi. Ben biraz şüpheliyim. Şuna bak. Şey yapıyor ya, eve götürüyor ya. Para kalmadı herhalde. Abici para yoksa da marketten alsana bu kadar. Gözünü seveyim ya. <gasps> Gerçekten normal değil. Al meyve suyu. Al. Al. Amcacım sakin ol. Sakin ol, hallettim. Hala pasport olsa hiç kullanmadık bu arada. Sıfır. Çok güzel. Bu arada var üç bin alabiliriz ha. üç bin kazanma ihtimalimiz var. Ben inanıyorum. Çok fazla şey istediler. Tabii eğer dilencinin kaçmasına izin vermezsek. İzin de vermedik. Baksana abi her şeyden ikişer tane. Hiç yani bir tane değil ha. Tek istekli herhangi bir müşteri yok. Habib abi de geldi yine. Baktı içecekler çok kaliteli, çok beğendi. İçecek makinesini satayım abi sana. yirmi beş bin dolardan. Bak gayet de uygun fiyat bu arada. yirmi beş bin. Senin için çok da problem olmamalı. Zaten otomatik dolduruyor abi. Bitmiyor ki içecek. Hani içecek de bitmiyor. Sonsuz içecek hilesi yapılmış makine.
Daha ne olsun? Allah aşkına. Ne yirmi beş bin? Ben elli bin dolar istiyorum onu hatta ya. Oha bu arada o kadar da değil. O kadar da değil bu arada. <laughs> O kadar da değil. Bir tane daha yetiştirebilseydim ama üç bin dolar kazanacaktık. Ah be ya, yakında. Vallahi yakında. O zaman eee, sevgili arkadaşlar ben videoyu bir kez daha durdurayım o zaman. altı bin paraya ulaşayım. Ama eee, sekseninci gün oynamak istiyorum. Ondan sonra bölümü bitiririz. O yüzden şimdi ben videoyu durduruyorum bir kez daha. Son kez. sekseninci günde kaldığımız yerden yine devam ediyor olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden tekrardan devam ediyoruz. sekseninci güne geldik ve artık üç binden fazla para kasmaya başladım.
Bu duvarı yıkarım.
Aha da bunu da yapmamızla birlikte artık beş tane müşteri alabiliyoruz arkadaşlar. Evet, hakkımızda hayırlısı, bakalım ne olacak. Ve bakalım daha fazla para kazanacak mıyız? Son olarak bir de oyunun yüzde doksanına geldik. yüzde doksanına geldik yüzde yetmiş ikilerden. Let's go o zaman. O zaman let's go. Sıradaki bölüm o zaman e, final bölümümüz olacak sevgili dostlar. Hani onu baştan bir e, söyleyeyim.
Emrinizdeyim.
Bu arada eksi satmayı unuttum. Arada olur öyle şeyler, arada olur. Öyle arada minik şeyler olur. Şu an biraz daha tabii bu sayede tempo anlamında rahatlamış olduk gibi oldu. Bakalım göreceğiz ne kadar fark edecek. Teyzeciğim bu arada ne şeysin ya. Zaten dükkanın en köşesine gelmişsin. Rahatsın. Direkt siparişini veriyorsun.
Anlaştık.
Şükret ya, şükret şükret. Bizde öyle derler. Şükret derler her zaman. Beklemeden siparişini veriyorsun, bir de utanmadan suratını asıyorsun ya. Üzülüyorum ama teyzeciğim, yapma böyle. Ha, zaten çok fazla şey istiyorlar. İki tane portakal suyu falan. Bunlar can sıkıcı istekler. Allah'tan çok hızlı geliyor. Allah'tan gerçekten o kadar hızlı geliyor ki. Beklemiyoruz bile ya. Hatta tıklarsak daha hızlı dolduruyor. Hani o kadar işsiz olmak isterseniz yapabilirsiniz diyor oyun size yani kısacası. Ama işte şey problem sadece. Ekranın en köşesinden en köşesine. Bir köşeden diğer köşeye hani bir şeyler vermek.
Hemen geliyorum.
Şuna bak. Habibi abi hoş geldin bu arada Habibi abi. Ha bu arada. Yani bir an şöyle bakınca gözüm korkuyor ya. Şunlara ver şunlara. Şu müşteriyi de aradan çıkar bak, suratını astı. Surat asmak yok. Güler yüzlü olacaksınız. Müşterilerin daima güler yüzlü olur. Çalışanlar zaten güler yüzlü. Sadece güler yüzlü de değil. Aynı zamanda çok çalışıyor. Kaçamazsın bu arada. Dedim ve kaçtı. Ama tıkladım arkadaşlar. Ama tıkladım. Yani ne yaparsam yapayım tıkladım ama işe yaramadı.
Yani ona rağmen kaçtıysa zaten helal olsun. Demek ki kaçacağı varmış. Çok fazla oldu ya. <laughs> Ben sonraki bölüm ne yapacağım ya? Ben sonraki bölüm. Bir de yani bunun üstüne utanmadan bir de malzeme seçtireceğiz. Müşterilerin malzeme seçmesine izin vereceğiz. Bu da tabii ki de işleri daha da çıkmaza sokacak. Neyse ki final bölümü olacak. Baksana abi şuna. Yani düşündüğüm kadar hızlı e, servis edemiyorum şu anda. Dur abicim, sakin sakin. O kadar da değil. Sinirlenecek kadar da bekletmem. O kadar da değil. O bildiğin e, kalpsizlik olur. yüzde doksan sekizlik ne yaptım acaba? Hani o yüzde ikiyi nereden kırdı? Beklettim diye mi acaba? Biraz daha bekletseydi pasporosa verseydim o zaman. Kaçamazsın bu arada, o bir kere olur. Yani bir günde üst üste iki tane dilencinin kaçmasına da izin vermeyelim bir zahmet.
Anlaştık.
Şuna bak şuna. Manyak. <laughs> Çok fazla şey istiyorsunuz. Artık yani döner yetiştirmekte zorlanmaya başladım. O kadar fazla şey isteniyor ki çünkü. İyiyiz ama yani o kadar da şey değil. Abartılacak kadar kötü değil. Fransız patatesin de var. Tamam. Tamam. Sen de git. Teyzeyi direkt halledelim. Tık tık. Ama bazen malzeme koymayı unutuyorum. Sonradan fark ediyorum. Bazen geç oluyor ama. Geç fark etmiş oluyorum. O bir tık. Ama olur öyle şeyler dediğin gibi. Tamam hani mükemmel hizmet veriyoruz. Evet. Ama her mükemmelle, her mükemmellikte bir kusur olur. Böyle ufaktan bir kusur. Olur öyle şeyler. Kolanı al, patatesini al. Hatta içli köfteni de al. İki kere almadın. Görmedim sanma. Görmedim sanma kanki. Evet. Elimden geleni yaptım bu arada. Oo. Olur o kadar. Ne kadar kazandık peki? Yine de bin yedi yüz seksen dört. Yani iki buçuk K'nın üzerinde. iki bin altı yüz yetmiş altı ama beşinci müşteriyi ki hemen almamışız. Hani onu yapmak iyi oldu. Hemen almamak yani. Neyse. Ee, sevgili arkadaşlar. Oyunun yüzde doksanına geldik. Hatta
Dönerin fiyatı.
şöyle yapalım.
Artık müşteriler malzeme seçebilecek. Bakalım bu bizi ne kadar yıpratacak? Bakalım bize neler yaşatacak?
Döner için.
Daha yüksek fiyat ancak müşteri iki malzemeyi çıkarabilir. Yani ne kadar oldu döner şimdi? yirmi dörde çıktı. Oha, altı dolar. Döner başı altı dolar. Peki ben istemediğim malzemeyi yine de koysam kar elde eder miyim diye sormadan edemiyorum kendime. Ya en kötü ne yaparım arkadaşlar? Ya bana ne deyip turşuyu atarım ya. Turşuyu atarım. Kendisi çıkarsın elinden. Neyse, bunun esprilerini gelecek bölüm yaparız. Yani final bölümünde. Gelecek bölüm final bölümü olacak arkadaşlar. Çünkü oyunu fulllemiş olacağız. Ekstradan bir tane daha görev verdiğini biliyorum. Onu da ayrıyeten şey yaparım, merak etmeyin. Neyse. Ben bölümü yavaştan burada bitireyim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer keyif aldıysanız, destek olmak isterseniz videoyu beğeni bırakmayı, videonun daha fazla öne çıkmasını isterseniz like puanı göndermeyi, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından dilerseniz başka önerilerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, yani final bölümüne kadar kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.